Evet arkadaşlar, herkesin yeni yılı kutlu olsun. Bu akşam sizinle birlikte farklı farklı görüntüler çekeceğiz.
Yeni yılın tüm arkadaşlara, tüm izleyenlere mutluluk, huzur, sağlık getirmesini diliyoruz, değil mi Nil?
Evet.
Öyle değil mi Ece?
Evet.
Evet.
Bu ağacı bile süslemişler.
Evet.
Bu şöyle mi gidelim, böyle mi?
Yılın son günündeki çekimimizde herkese buradan merhabalar diliyoruz.
Burada mı, böyle mi?
Böyle böyle.
Hayır, böyle mi gidelim?
Şimdi bakalım neler hep birlikte izleyeceğiz. Onları biraz inceleyelim, olur mu?
Olur.
Bu akşam havai fişek gösterileri de belki paylaşabiliriz arkadaşlarımızla. Tamam. Hadi görüşürüz. Biz gezmeye devam ediyoruz, tamam mı?
Tamam. Evet arkadaşlar, bu akşam dışarıdayız ve yeni yılın gelişini kutluyoruz.
Herkese iyi eğlenceler. Hadi gidelim. Nil.
Susamış suların akışı gibi, çaresiz gözlerin bakışı gibi, kapının ansızın çalışı gibi,
Ece.
Baba bak, balonlar.
akrebin ateşte yanışı gibi, vazgeçip uzaktan senin yanında kendime cevapsız soru sormuşum.
Gelsene.
Kaybolup giderken fırtınalarda görünce bir ıssız ada bulmuşum.
Geyiklerin yanında.
Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum. Fark etmeden,
Elleme elleme. Gel. Gel şöyle.
senin olmuşum.
Baba bu ne?
Isınmak için. O soğuk olduğu zaman ısınmak için. Biraz ortaya çıkın, oynamak ister misin? Orada pamuk şeker var mı? Gel bakalım pamuk şeker.
Ne?
Pamuk şeker var mı bakalım mı?
Bakalım.
Gel.
Her ağacı süslemişler.
Gibi vazgeçip uzaktan senin yanında kendime cevapsız soru sormuş.
Gel çay alalım.
Kaybolup giderken fırtınalarda gönlümce bir ıssız ada bulmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden.
Hani?
Aa, yılbaşı ağacı.
Aa evet, hadi gelin bakalım yılbaşı ağacına bakalım.
Hadi. Baksana baba, bisiklet var orada.
Ha evet.
Bu duvarlara
Gel yılbaşı ağacını da çekelim size.
hediye paketi. Bak orada var.
Ağacın yanına geçer misiniz bak? Çok güzel süslemişler değil mi? Mutlu yıllar diye süslemişler. Süper. El salla Nil. <laughs> Ece. Ece. Güzel mi?
Ha?
Eğlenceli mi?
Evet.
Ece bay bay. Ece beni görüyor musun? Ece. Bay bay.
Ece otur.
Hareket halindeyken bindirdiğiniz zaman denge kuramayabilir.
Rahat mısın Nil? Rahat mı?
Bindirin abla. Burada boş at var, gelsin.
Biraz daha dönmek ister misin Ece? Biraz daha eğlenelim mi? Tamam. Eğlenceli mi peki? Sevdin mi? Bay bay yap. Bay bay yap.